Herkese merhabalar. Global piyasalarda e, günlerden çarşamba. E, dün Amerika piyasalarına baktığım zaman hafif bir artı seyir vardı Amerika'da. E, dün çok önemli bir veri yoktu ama F E D üyelerinin konuşmaları vardı. Kashkari'nin konuşması vardı. E, Barkin'in konuşmaları vardı. İstersen onlarla bir giriş yapalım, sonra diğer taraflara doğru yavaş yavaş geçeriz.
Aynen, şimdi dün birçok e, Fed üyesi e, faizlerin yüksek kalacağı beklentilerini yineledi.
Evet.
Yani burada e, bu da piyasa beklentileriyle çelişiyor aslen.
Hı hı.
E, Richmond, Richmond Fed Başkanı Thomas Barkin'in yorumları vardı. E, diyor ki e, enflasyonun istikrarlı bir şekilde aşağı ineceğine yönelik henüz ikna olmadım.
Olmadık.
Olmadım diyor. E, dün A B D endeksleri artıdaydı.
Hı hı.
E, New York Fed imalat endeksi beklentilerinin oldukça altına geldi. Burada e, Reuters'ta e, dikkat çeken bir yorum vardı. Analistler e, ekonominin e, enflasyonu aşacak, aşağı çekecek kadar zayıflamasını istiyorlar.
Hı hı.
Ama resesyona yol açacak kadar da zayıflamasını istemiyorlar.
Ama
Bu tarz, bu tarz böyle bir e, dikkat çekici bir yorum vardı.
<laughs> yani onu güzel bazı atasözleri söyleyebiliriz ama söylemeyelim şimdi.
Hı hı.
Ee, şöyle e, haklısın yani herkes öyle ister abi tabii yani, yani öyle bir büyüme olsun ki enflasyonu tetiklemesin ama resesyona da neden olmasın.
E, zaten Fed'in bütün gayreti o yönde olduğunu söylüyorlar ama dün benim Fed başkanlarından dikkatimi çeken, yani hiçbiri bir kere hep aynı şeyi söylüyorlar Doğan. Yani hiç öyle faiz indirimi falan beklemeyin.
Hı hı.
Getirdikleri hep nokta o. Faiz indirimi beklemeyin diyorlar ama e, senin o meşhur grafiklerde, tablolarda yine de şey var.
Bir şey değişmedi galiba, ekrana verebilirsek.
Orada sen istersen şeyi bir aç abi. yüzde yirmilerde e, bir sonrakinde arttırım. Yani o zaten bir sonraki, yani Haziran toplantısında faiz arttırımı olan olur diyenler yüzde yirmiye çıkıyor maksimum duruma göre.
Evet.
yüzde ona altıya düşüyor duruma göre ama bunun üstüne daha çıktığını görmedik ama yani Eylül'den itibaren faiz indirimi olan olur diyenlerin olasılıkları hiç yüzde kırk beşlerden aşağı inmedi abi. Yani hala piyasa e, illaki bir faiz indirimini bu yıl içinde kopartmak için bu baskıyı, e, artık baskı mı dersin, lobi mi dersin, bunu net bir şekilde yaptığını görüyoruz.
Elinden geleni yapıyor.
E, Amerika endeksleri de bir yandan hani bir yukarı gitme eğilimi var. E, Standard and Poor's işte hala bir dört bin iki yüz değil mi? Orayı geçemedi.
Ve grafikte bak, grafikte bakarsak yani burada bir yatay bir trend.
Teknoloji ağırlıklı. Hı hı. Evet, çok sıkıştı ama abi yani.
Evet, evet.
O çok yani tecrübe gösteriyor, o sıkışmanın ardından sert bir hareket gelir abi.
Kesinlikle ve geldiği yöne doğru da mutlaka pozisyon alınmalı.
Evet yani.
Mutlaka, yani bu kaçırılmamalı. Yani burada aşağıda dört bin altmış altı seviyesi, yukarıda dört bin iki yüzler kırıldığı yöne doğru günlük kapanış bazında orada mutlaka bir e, pozisyon alınmalı.
Evet. Orada pozisyon almakla. Ben geçen iki on bir dakika bir Mayıs'tı. Hiç o, bir Mayıs'ta hocam şu dört bin iki yüz zirvesini denerken e, dedim ki yukarı kırıyor bu.
Hı hı.
Oradan biz bir dört bin iki yüzden longladık Standard and Poor's'u, elimizde duruyor.
Sen günlük kapanışı beklemiyorsun.
Yok abi biz tabii.
E, kırdığı anda iyi fiyattan. Ben günlük kapanışı bekliyorum.
Tabii tabii.
Biraz aramızdaki fark oydu.
Evet. Evet.
Yani dün mesela Meta'nın, e, dün endeksler biraz artıdaydı. E, biraz Nasdaq e, artıdaydı.
Hı hı.
Burada e, Meta'nın yükselmesi piyasaya destek oldu diyebiliriz. Orada Loop Capital'ın e, tuttan ala yükseltmesi var.
Evet.
Yani Amerika'da biraz e, Türkiye'den biraz daha farklı olarak orada bir analistler bir tavsiye verdiği zaman bayağı bir etkiliyor piyasayı.
Hı. Etkiliyor. Hisseyi de çok etkiliyorlar.
Baya baya bayağı bir etkiliyor. Endeksleri de yukarı götürüyor.
Hı hı. Evet.
E, burada ama Nasdaq direncini, daha önceden çizdiğimiz direnci çok da fazla geçemedi ama hala artı.
Art.
Yani dün biz de olumlu yorum yapmıştık zaten.
Bilançolar yavaş yavaş bitiyor galiba. Bugün Home Depot.
Home Depot ama e, biraz kötü etkiledi.
Evet.
Yani orada e, gelir beklentisindeki düşme aslında Dow üyesi bir hisse.
Hı hı.
O biraz Dow'u biraz aşağı çekiyor yani bugün Dow hafiften zayıf.
Sayı.
E, burada da e, daha önceden biz zaten yorumumuzu yapmıştık. Yani şu anda e, genel açıdan orta vadeli olarak Bir yatay bölgede kısa vadeli olarak böyle satıcılı belli bantlar arasında otuz üç bini e, aşağı ya da otuz üç bin sekiz yüz ellileri evet yukarı kırması durumunda ona göre bir şey yapılır şeklinde hani konuşmuştuk.
Şu an Dow endeksine bakıyoruz. Evet.
Yani
Evet, yani Home Depot'un, yani bu olumlu tarafından bakacak olursak da sonuçta bir perakendeci, bunun satışlarının düşmesi de Amerika'da enflasyon açısından hani yavaşlayacağı yönünde bir işaret olarak konuşulabilir. Hocam şeyde bir gelişme var mı? Bu bunların meşhur borç tavanı, artık Haziran'ın başına kadar biz bu borç tavanını konuşacağız.
evet. Ya bugün toplantı var.
Hmm, Biden.
Ee, ama yine, yine buradan da hani bir şey çıkmasa, yani olumlu beklentiler var ama hmm. net bir karar çıkar mı? E, piyasa hani o kadar da e, şey yapmamış durumda, yani ikna olmamış durumda. Büyük, büyük ihtimalle devam edecek.
Son dakikaya kadar kapışma olacak orada belli ki.
Evet.
Ee, yani kim ne koparırsa Cumhuriyetçiler şeyi kısmaya çalışıyorlar. O kadar hani bol keseden harcama diyor. Demokratlar ve Biden e, biraz daha ellerinin rahat olmasını istiyorlar.
Evet, on beş otuzda veriler vardı.
E,
on beş otuzdaki veriye baktığımızda e, aylık perakende satışlar e, yüzde sıfır nokta dört ile beklentilerin altında aslında.
hmm, artmış.
Çek, e, aşağısında.
Hmm.
E, yüzde sıfır nokta sekiz bekleniyordu. E, evet.
Artış mı bekleniyordu? Ha, e, iyi.
E, yüzde sıfır nokta dört artmış sadece. Çekirdek perakende satışlar da tahminler ölçüsünde hmm. geliyor. Yani bunu, bu veriyi bu şekilde e, hazmediyor olacağız. E, onun dışında hani çok da fazla bugün söyleyebilecek bir şey var mı?
Bir şey yok.
Benim aklıma gelmiyor.
Zor.
Senin aklına geliyor mu hiç?
Yok. Cuma, Cuma günü F E D Başkanı Powell'ın konuşması var. O zamana kadar da çok bir şey yok. Çin'de bugün sabah şey datası açıklandı. Sanayi büyüme datası açıklandı. Orada beklentinin biraz altında bakıra vurdu o olumsuz etki.
Beklentilerin altında.
Bakır bugün de hmm.
Bugün Londra Metal piyasasından Londra Metal borsasında takip ediyoruz. Bayağı satıcılı orası da.
Evet, bugün bakır yeni bir satış yedi. Bakalım yani onun satış etkisi devam eder.
Hı hı.
Ee, bu hafta biz seninle kıymetli metaller yaptık mı abi? Aslında tam ha, ha.
Sen ne, sen ne yapmadık, sen ne yaparız?
Bence bir tane daha yapalım abi. Çünkü altın, gümüş, bakır bayağı bir hareketli.
Bakır, bakır üzerinden de devam edelim.
E, belki de hani yarın bir böyle bir kıymetli metaller yapalım. Sen bugün bize güzel grafikler, Amerikan hisse grafikleri hazırlamışsın abi.
Ne zamandır hisselerden bahsetmiyoruz.
Evet.
Birkaç tane hisseden bahsedelim. Bu arada e,
İlginç hikayeleri olan şirketler çıkarıp bulmuşsun.
evet.
İstersen onlardan bir tanesiyle başlayalım.
Bu arada biz hisselerden bahsederken mutlaka böyle inanılmaz trendleri olan hisselerden bahsetmiyoruz.
Tabii tabii canım.
Bazen grafiğinize ekleyin, şu fiyatlardan çok güzel olur diye tarzında da yani ille de muhteşem trendler kovalamıyoruz.
Evet. Tabii tabii.
Bunlardan bir tanesi e, C üç nokta A I diye geçen e, C üç diye e, yani yatırımcıların bildiği C, aynen Artificial Intelligence, yapay zeka ile ilgilenen bir hisse.
Sonunda A iyi olduğuna göre yapay.
E, borsada A I koduyla işlem görüyor. Yani yapay zeka, <laughs> yapay zeka aynen.
Oo süper. İyi kod almış abi.
Yani iyi kod almışlar aynen.
Burada e, yapay zeka implementasyonu üzerine hizmet veren A B D'li bir şirket. Burası günlük grafiğinden e, gördüğün gibi dün bayağı bir yükseliş vardı. Burada radarımıza nereden girdi? E, şirketin çeyreklik gelir hedeflerini aşacağı yönünde haberlerle dün bayağı bir rally yapmış. Aslında e, zaten daha öncesinden de onlu seviyelerden yukarı doğru, otuzlu seviyelere doğru bayağı bir yükseliş vardı. E, bu hissede ne zaman Amerika'da yapay zeka e, haberlere çıksa, hı hı. haber başlıklarına çıksa bu hissede de sert yükselişler görülüyor. E, bu şirket ne yapıyor? iki nokta yedi milyar dolar piyasa büyüklüğüne sahip. Aslında Amerika için ufak sayılabilecek bir şirket ama e, büyük kurumlara hizmet veriyor.
Hmm.
Şimdi şöyle bir şey var yapay zekada. Siz yapay zekayı sıfırdan geliştirmeye başlarsanız bir kurumda e, inanılmaz bir mühendislik gerektiriyor bu.
Evet.
Bayağı bir e, şey istihdam etmeniz lazım, mühendis istihdam etmeniz lazım.
Sıfırdan başlamak.
Tabii bu e, C üç şirketi direkt önce bir e, yazılımı geliştirebileceğiniz bir ortam sunuyor birincisi. Hani bu no code, sıfır kodla geliştirebileceğiniz ortamlar sunuyor. İkincisi de kompleks modelleri hazır olarak, paket olarak sunuyor ki hemen alın mesela C R M sisteminize implemente edin.
Hmm.
Böylece e, kurumlardaki bu yapay zeka tabanlı e, aplikasyonların geliştirme sürelerini çok çok kısaltıyor.
Kısaltıyor.
altı aya kadar kısaltırken performansını da arttırıyor. E, C R M hizmetleri de sunuyor.
Tabii bunu bedava yapmıyor.
Tabii. Yani subscription based, üyelik bazlı bir sistem var. E, büyük şirketlerle de çalışıyor. İleride, e, önümüzdeki yıllar içerisinde bu grafikler, hani şu anda bulduğumuz fiyatlar e, çok da geçerli olmayabilir. Çok daha farklı yukarıdaki fiyatlarda da görebiliriz bunu.
Hocam şu earnings'lere bir baksana. E'lere bir işaret. Kaç, ne hisse başına zarar mı bunlar?
Yok, beklentilerini aşıyor.
Zarar.
Beklentilerini aşıyor. Ama şey, e, yani analistler genelde tut tavsiyesi veriyorlar. Çünkü şirket küçük bir hisse. Yani küçük bir şirket. E, henüz yeterince şey yapamadı. Ne derler?
Henüz kâra geçememiş.
Yani yeterince yeterince bir atak yapamadı. Ama geleceğe yönelik bayağı bir şey var, beklentisi var şirketin.
Tabii abi. Yani burası bomba. Çünkü söz ettiğin rakam iki nokta yedi milyar dolar. Hani bir hikayesi yaratırsa şirket, hani bu rakam tabii şey olur.
Ama yatırımcılar da öyle şeyler aramıyorlar mı?
Komedi olur.
Yani şimdi yatırımcılarla konuştuğumuz zaman Amazon, Apple, Facebook tamam diyor, bunlar trilyon dolar da diyor.
Hı, tabii canım. Ona
Bana sonraki, tabii bu trilyon dolar olacak demiyorum ama sonraki atak yapabilecek şirketler var mı diye dediği zaman e, bu tarz şirketlerden başlamalı konuşmaya.
evet, tabii. Tabii.
Yani.
Ama tabii şöyle de düşünmek lazım. Tabii Meta çok yüksek piyasa değerli ama Meta'yı biz sadece hani bir uygulamalarıyla Facebook'la, o da mesela kendi dönüşümünü yaratmaya çalışıyor. İşte Metaverse dünyası yaratmaya çalışıyor.
Tabii. Hı hı.
O Metaverse dünyasına seni ne kadar içine alırsa sonuçta sen de onun bir parçası olacaksın ve oradan ciddi gelirler elde.
Hı hı. Bir de e, o aplikasyonun yanında bir de yazılım tarafı da var. Şimdi bazı yazılımcılar daha iyi bilirler. Facebook'un geliştirdiği yazılım altyapılarını kullanıyor artık yazılımcılar.
Hmm, evet.
Yani Google'ın da var, e, Facebook'un da var kendisine özel. Hani o açıdan beni hani hoşuma gitti açıkçası. Ben bilgisayar mühendisiyim. Bayağı hoşuma gitti. Hmm. Kendi algoritmaları olması, kendi yazılım sistemleri olması.
Peki sonuçta sen benim de şuradaki dibe doğru o, o diplere gelirse sen yok o değil de şu bir yok yok şu ortadaki dipler ha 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 evet abi kaç puan?
Daha önceki mi? Buralar mı? yirmili seviyeler mi?
yirmi yirmili seviyeler yirmi otuz beş falan.
yirmili seviyeler bunlar. Piyasa buralardan zaten destek buluyor.
Güzelmiş abi oralar. Bir, bir daha oraya bir destek bulursa
Yani şöyle olabilir. Dünkü haberle yükseldi. Hmm. Tekrar işte yirmi iki yirmi üç, e, şu anda piyasa öncesi işlemlerde yirmi üç seviyesine fiyatlanıyor. Bunun kar satışı gelip de yirmilere doğru bir geri çekimi olursa oradan yukarı doğru atak yirmi yedi yirmi sekizlere doğru belki değerlendirilebilir. Çünkü e, bu yirmi üçü yirmi dördü geçtiğinde çok hızlı hareket ediyor bu hisse. Belki değerlendirilebilir.
güzelmiş hocam, grafiği de beğendim ben. Peki diğer bir hisseyi
Diğer hissemiz SoFi Technologies.
SoFi.
Bu biraz daha küçük yatırımcıların sevdiği bir şirket. E, bizde bayağı yatırımcı burada işlem yapıyor.
Hmm.
E, online kişisel finans şirketi. A B D'de banka dışı üretilen e, finans e, uygulamaları oldukça popüler. Bu işte öğrenci araç kredisi, mortgage, ihtiyaç kredisi, e, bu tarz alanlarda faaliyet gösteriyor.
Hmm.
Piyasa büyüklüğü bunun da ufak, dört buçuk milyar dolar.
dört buçuk milyar. Hikayesi ne peki abi bunun?
Ve e, şöyle söyleyeyim, hikayesi bunun grafiği. Yani e, o kadar sert fiyat hareketleri var ki yatırımcıların, bu arada çok büyük fiyatlardan düşmüş aşağıya, dikkat ettiysen.
Hmm. Şu bakalım.
E, fiyat, fiyat hareketleri o kadar sert ki e, yatırımcılar e, yeni dip yaptığında almayı çok seviyorlar bunu ve dipten gelen atakları da çok kuvvetli. E, iki üç hafta içerisinde gelen atakları oldukça kuvvetli. E, ya, burada yüzde elli üç al, Bloomberg tahminlerine baktığımda yüzde elli üç al, yüzde kırk bir tut tavsiyesi veriyor.
Hmm.
Ama çok ilginç, normalde tavsiyeler daha yukarıda olurken burada daha aşağıda. Hem de tam e, on iki aylık hedef fiyatı tam bu e, üç doksan beş dört gibi e, tam bu dipten geçen çizginin geçtiği yer.
dört dolar mı?
Dolayısıyla buraya geldiği zaman buradan bir tepki gelmesi olası.
Aa,
Biz bunu e, yatırımcılara şöyle söyleyebiliriz. Takip listelerine ekleyebilirler ve üç doksan beş dört aralığına geldiğinde yukarıdan belki, belki de altı seviyesine doğru. Hmm. Çok sert bir atak gelebilir burada. Daha önce gelmiş.
senin anladığın şimdi değil ama hani bir üç doksan beşlere gerilemedi bir şey yapılabilir.
Tabii. Aynı.
Çünkü benim görebildiğim kadarıyla hocam yani geçmiş fiyat grafiklerine baktığın zaman kağıdın yukarı tepkisi çok zayıf kalıyor. Çünkü sen az önce açtın tam göremedim ama bayağı bir geriden geliyor.
Hı hı. Ya haftalık, haftalık, evet, e, tabii haftalık grafiklerine bakalım. Aslında çok sert düşüş var. Ee, şeyde, hissede çok sert düşüş var ama tam e, heyecan arayan yatırımcıların e, işlem yaptı.
Yani evet.
Ben yani kendi yatırımcılarımızdan görüyoruz zaten. Burada dipte, dipten gelen tepkiler diyelim ki dört buçuktan gidiyor sekize. Burada e, Aralık ayında gidiyor dört kırk dörtten sekize tekrar gidiyor. Dipten gelen tepkiler çok sert. Bazen de yatırımcılar böyle heyecan arayacakları hisseler buluyorlar.
Tabii.
Ufak miktarlarda yatırım yapabilir miyim diye.
Yani orası ufak gibi gözüküyor ama dört ile sekiz arasındaki bir bant orası.
Evet, evet.
Yani çok ciddi bir geniş aralık. Yani böyle dar gibi göz şey zannetmesin yapılınca ama dört ile sekiz arasında ciddi bir
Tabii bir de şunu söyleyeceğim. E, sen demin sordun ya earningleri ne durumda diye, performansları. Bak şurada e, çeyreklik performansı iyi geldiği halde hisse düşüyor. Buradaki yapı şu biraz şu. E, diyorlar ki e, burada tabii ki bu online kişisel finans şirketi ya ve e, ne yapar?
Hı.
Kredi hacmini arttırmak ister.
Hı.
Ama artan kredi hacmi e, finansal piyasalardaki belirsizlik döneminde bilançolarda bir güç değil zayıflık olarak görülüyor. Şu dönemde.
Evet tabii artan faizle.
Şu dönemde aynen öyle. Ama bu e,
Banka battı hocam.
aynen. Ama dediğin gibi piyasa istediğini alırsa Fed'den ve faizler düşüş dönemine girerse aynen bunlar bayağı bir tepki verebilir.
Evet. Bunlar da ayakta kalırsa. Hı.
Bu da yatırımcıların SoFi Teknoloji, SoFi kodu, SoFi koduyla işlem görüyor.
SoFi Teknoloji. Peki hisse senedi, Amerika hisse senedi almak için yatırımcının ne yapması lazım hocam? Bir de ondan bahsedelim.
Bizde yurt dışı hisse hesabına sahip olması yeterli.
Yeterli.
Dolar
Limitin var mı, alt limitin?
herhangi bir alt limitim yok. Ama hmm. işlem yaparken sekiz dolar minimum komisyon olduğunda e, akıllarında tutsunlar tabii ki.
Yani yüz dolarlık bir hisse alayım diyene engelimiz yok, alabilir ama sekiz dolar alırken onu diyelim ki işe yaver gitti yüz on dolara sattığı zaman e, orada da bir sekiz dolar alıyoruz.
Hayır yok. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla on dolar kazanmış gibi oluyor yatırımcı ama on altı doları komisyona gidiyor.
Komisyonu var.
Dolayısıyla bu işlemlerde minimum hani belki bin iki bin dolar civarında bir şeyle e, trade etmek faydası.
Tabii, tabii.
Ama aslında en makulü aslında on bin dolar civarında. Çünkü o zaman komisyon oranı on binde sekize düşüyor. Minimum seviyeye düşüyor.
Aynen, aynen.
E, peki bunun için bir tane platformumuz var.
Philip Mobilci Plus platformundan işlem yapabilirler.
Philip Mobilci.
Aynı anda.
Tüpraşı Ereğli'ye aldığı platformun aynısından gidip o senedi de alabiliyor.
Evet, evet.
Peki hocam, e, aldığı senedi anında satabiliyor mu? Yoksa takasına makasına falan beklemek gibi bir şey yok.
Kesinlikle, evet.
Aldı senedi gün içinde satabilir.
Gün, gün içinde alıp satabilir tabii ki. Tabii.
Peki. Güzel. Başka senedimiz?
Son dakikada listemize giren bir de On Semiconductor var.
Buna da bakalım. Bu neci hocam?
Burada yarı, yani yarı iletken tabii ki.
Semiconductor deyince
Burada fonlar bayağı e, aktifler, yani bayağı fonların işlem yaptığı sev, e, işlem yapmayı sevdiği bir hisse ve grafiği de güzel gözüküyor. Yükselen kanalla
kurumsal yatırımcıların daha çok ilgi duyduğu bir hisse senedi diyorsun.
evet e, yukarı gidiyor ve özellikle burada e, seksen üçlü seviyeler, seksen dörtlü seviyeler buranın günlük kapanışlarla aşılması durumunda şöyle gösterelim.
Hmm.
E, aşılması durumunda çok daha iyi seviyelere gelebilir. Çünkü e, aşağıya düştüğünde, altmış yedili seviyelere düştüğünde çok güzel tepmiş. Bunun için e, günlük kapanışların seksen üç seksen dört gibi üzerine çıkması lazım.
Güçlenmiş kağıt.
Hani bu e, bayağı e, sağlam bir e, şirket e, ve e, büyük şeylerle, e, teknoloji devleriyle işlem yapmaya devam edecektir. E, son
Ya abi adamların yaptıkları yok satıyor zaten. Çip krizi falan filan dediğin noktada.
Evet.
Yani bu tip şirketler önemli.
Hı hı. E, bu da listemize son dakikada girdi. E, yatırımcıların takibinde olması iyi olur.
Hı hı.
E, burada düşüşler bile bir alım fırsatı olabilir bence. Yani ille de seksen üç e, geçilirse alırım diye bakmaması lazım yatırımcının.
Evet abi.
Bu çizgiye geri gelirse, ki çizgi e, yükselen kanal çizgisi altmış, altmış sekiz altmış dokuzdan geçiyor olacak önümüzdeki günlerde.
Bu çizgi dediğimiz yer neresi? Hı hı.
Buraya bile geri gelse e, aynen aynen top, top toplamak gerekir diye düşünüyorum açıkçası.
Kaçırmamak lazım. Güzel bir teknik desteğe gelmiş oluyor. Evet. Peki ağzına sağlık hocam. Yarın şey yapıyoruz değil mi? Kıymetli metaller, metaller üzerine yapalım.
Tabii yaparız. Hı hı.
Peki bugünlük bu kadar. Bizden global piyasalar özetini tamamlayalım. Bugün akşama kadar önemli bir data yok. Ee, Amerika tarafı hafif de olsa vadeliler çok az artıda olabilir.
Şu anda bakalım tekrardan son fiyatlara. Bir saniye.
Yok. Eksi de hala.
Şu an hafif ekside, aynen hafif ekside.
Hafif eksi de. Bakalım nasıl kapatacak. Peki bizleri dinlediğiniz için herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
İyi günler.
Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu